Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kışa girmeden hazırlık yapmaya devam ediyoruz. Burada közlemiş olduğum patlıcanlarım yer alıyor. Şimdi bunları küçük küçük doğrayıp arkadaşlar konservemizi yapmaya başlıyoruz. Özellikle yemeklerin yanında kışın çok güzel oluyor ve dolapta da fazla yer kaplamaması için ben bu sene konserve şeklini sizlerle paylaşmak istedim. Patlıcan hepimizin çok sevdiği bir sebze. Hem sağlıklı hem de lezzetli halde kışında aynı lezzetinde yemek için bu tarifi kesinlikle öneriyorum. Öncelikle patlıcanlarımızı közlüyoruz ve ince ince doğruyoruz. Derin bir tenceremize patlıcanlarımızı koyalım. İçerisine beş altı diş sarımsağımızı doğrayıp ilave edelim. yüz elli mililitre üzüm ya da elma sirkesi ve yine aynı ölçüde zeytinyağı kullanıyorum ben. İsterseniz diğer yağlardan da koyabilirsiniz. Bir kaşık da iri salamura tuzumuzdan ilave edeceğiz. Zaten közlenmiş durumda olduğu için beş dakika arkadaşlar ısıtacağız. Ve sıcak sıcak kavanozlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi artık kaynamaya başladı beş dakikanın sonunda. Kapatıp sıcak sıcak kavanozlayalım. Küçük kavanoz kullanırsanız daha rahat edersiniz. Porsiyon kavanozlarda daha da güzel oluyor. Bu şekilde uzun zaman kullanabiliyorsunuz. İki ters bir düz şeklinde kavanozlayıp dolaplarınızda muhafaza edebilirsiniz. Mutfak dolaplarınızda.
Bu hali de inanılmaz lezzetli, bir kısmını da hemen tüketebilirsiniz. İstediğiniz sosla da kışın istediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Bozulma yapmaz, mutfak dolaplarında kullanabilirsiniz. Hem sağlıklı hem de lezzetli içerikler için takipte kalın. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Güzel görüşleriniz için de çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz.